Slash Gamer'dan herkese tekrar selam arkadaşlar. Yepyeni videoda sizlerleyim. Biliyorum özlediniz. Teo bitti. Dedim ki Teo hazır bitti. Slash Gamer'da aktif abone sayısı cidden az. AFK aboneleri bir yana atalım. Çekilişli. Ya madem böyle bir şey yapıyoruz, bir de çekiliş yapayım dedim. Çekilişli bir şekilde ben, Efe belki kendi kanalını taşır ya da Slash Gamer devam eder. Fakat ben dedim ki yeni bir kanala geçeyim. Daha çok sevdiğim oyun olan CSGO ağırlıklı bir kanal. Hellion TV. Arkadaşlar, aşağıda yeni kanalımın linkini vereceğim. Fakat size demiyorum ki ya abone olun gidin demiyorum. Size diyorum ki 10 tane CSGO dağıttım. Daha önceden 10 tane CSGO, 10 tane Garry's Mod, bir miktarda galiba Arma 3 dağıtmıştık. Sahiplerine ulaştırıldı bir iki tanesi dışında, o arkadaşlara ulaşamadık. Lütfen Slasher'ın gücünde takip eden arkadaşlar ulaşsın. İki tane Arma 3'ümüzü ulaştıramadık. Bu arada onu da söyleyeyim. Bunda 10 tane CSGO dağıtacağım. Tamam mı? 10. Fakat bu kanala girip abone ol butonuna basıp bir de şu ilk çektiğim videoya girip like atarsanız, gelin abi bu videoya, YouTube kanalımda Slash Gamer'da bu videoya aşağıya abone oldum, like'ımı attım yazıp altına da Steam nickname'inizi yazın arkadaşlar. O şekilde sizleri ben katacağım çekilişe. Arkadaşlar, daha çok CSGO ağırlıklı bir kanal. Yani sadece çekiliş için de abone olabilirsiniz. Bilemiyorum. MG seviyesinde oynuyorum oyunu. Yani videonun hoşunuza giderse ne mutlu bana. Bu kanala abone olun. İlk videoya like atın ve 10 CSGO'dan birini kazanın. Aynı zamanda bu hafta içerisinde şey yapmayacağım, çekiliş belirlemeyeceğim. Videonun altına yaptığınız yorumlardan, yeni yükleyeceklerime attığınız like'lardan, aboneliğinizden sizin isminizi birer kez daha yazacağım. Ve sizin CSGO'ları kazanma oranınız artacak. Hadi bakalım arkadaşlar, göreyim sizi. AFK aboneleri atıp aktif abonelerle Hellion TV'ye geçelim. Ben de sizleri eğlendireyim. O zaman bir sonraki videomda Hellion TV'de görüşürüz. Hoşçakalın.